Merhaba arkadaşlar. Ben nereye gittim bu sıcaklarda, bu nemli havada? Böyle bir dışarıya çıktım, bir çarşı pazar dolaştım, geldim. Dolaşırken ne gördüm? Bakın gene bugün de merakıma yenik düştüm. Tabii kestim. Kestikten sonra bir video çekmek aklıma geldi. Bu gördüğünüz ejder meyvesi. Çok mu merak, yani gerekli bir meyveydi? Hayır, sırf bunu da meraktan aldım. Daha önce bir kere daha denedim. Ama beğenmemiştim. Bugün de sırf rengini aldım. Yani rengi bakın o kadar güzel ki. Şunun güzelliğine bakın. Tadı bu kadar güzel ve lezzetli değil. Aslında alın alın diye de ısrar etmiyorum. Ama rengi çok güzel. <laughs> Sanki alıp süs olarak kullanacağız sırf rengi için. Gittik ejder meyvesi aldık. Yani bunu da nerede gördüm aldım biliyor musunuz? BİM'e gelmişti. BİM'e geldiği için böyle dedim ki ben bunu alayım, hem arkadaşlarıma göstereyim hem de belki de siz de benim gibi merak edersiniz tadını, almak istersiniz. Gidip şeyden, adını siz söyleyin. <laughs> Dilimin ucunda, manav. Manavdan almayın. Pahalı pahalı çünkü iki katına. BİM'de bu kaç liraydı? 19. Bir küsuratı da vardı ama yani 20 değildi. Onun için hemen koştura koştura aldım. Aman benim arkadaşlarım da bundan, bu indirimli fiyattan <laughs> faydalansın. Çok mühim bir meyve. <laughs> Yani şaka bir yana bugün de merakıma ben yenik düştüm. Bakın daha dışarı kıyafetimi çıkarmadan dedim ki hemen bunun ejder meyvemin videosunu çekip arkadaşlarıma atmalıyım. Onlar ejder meyvesini bekliyor. <laughs> Ay. Hem gezdim, hem dolaştım, hem size ejder meyvesi aldım. Bakın sizi götürmediğim yerde sizi de unutmuyorum. Yani muhakkak sizin için de bir şeyler yapıyorum. Yani böyle de ince düşünceli biriyim ya. Görüyorsunuz değil mi? Ne yaparsam yapayım sizi düşünerek yapıyorum. Parka mı gidiyorum? Hadi ben tek gidemem, arkadaşlarım da gelsin. Hoppa beraber.
Eğer video yani çekemeyecek bir yerde miyim? Aklımdan geçiyorsunuz. Hemencik diyorum ki şöyle şöyle yapayım. Arkadaşlarım da şey yapsın. Aha da, aha da geliyor oyun. Denenen denenen. <laughs> Ay çok keyif aldım böyle size değişik şeyler gösterdiğim için. Bu arada ay gidip birazcık oturayım yani kendimde kül kedisi gibi mutfaktan çıkmaz oldum. Ay şöyle bir oturayım. Oh be, rahatlayayım şöyle. Yok böyle. Şöyle. <laughs> Şimdi de kendime bir şekil veremedim. Ay dışarısı inanılmaz böyle şey. İnsanı yapış yapış eden. Bakın yani yüzüm matlaştı bu şeyden. Terden. O kadar sıcaktı. Yani sıcak değil bak şimdi kendimle de çelişiyorum ama ben sıcak havayı seviyorum. Bu nemli hava. İnsan yani sanki buhar buhar kalkıyor yoldan, dışarıdan, bizden. Bak şuralarım yapış yapış oluyor. Neden? Çünkü hava çok nemli. Nemli olduğu için de bu insanı çok bunaltıyor. Yani ben sıcağı seviyorum. Onun için sıcaktan şikayet etmiyorum. Evet, şimdi kendime bir kahve yapayım. Karşılıklı kahve içmeyi de özledik aslında. Şöyle bir gün ben diyeceğim ki yarın herkes şu saatte kahvesini yapsın ve birlikte karşılıklı kahve içelim. Ve o ne zaman olsun biliyor musunuz? Ben size diyeyim ki arkadaşlar, yarın ben şu saatte canlı yayın açacağım. Kahvenizi yapın ve hep birlikte vuralım dedikodunun dibine. <laughs> Sizi de ayartıyorum yani. Bu. Bakın altını şöyle incecik çiziyorum. Belki hiç dedikodu yapmayı sevmiyorsunuz ama ben sizi zorla dedikoduya teşvik ediyorum. Yani şaka şaka. Dedikodu değil, sohbet. Yani ancak karşılıklı öyle kahve içeriz diye düşünüyorum. Ve ben daha fazla burada neydi gevezelik yapmayayım. Üstümü değiştireyim. Ben sizleri seviyorum. Sizler de kendinizi sevin ve hoşça kalın.